Seni tanıyalım.
Ee, ismim Feridun Çelik, Denizli İdmanyurdu U on beş futbolcusuyum. Ee, sağ bek veya sağ kanat oynuyorum. Ee,
Daha önce hangi takımlarda oynamıştın?
daha önce Altın Horoz takımında oynamıştım.
Peki e, yeni sezonda gelişim yönünde mücadele ediyorsunuz. E, nasıl hazırlanmıştınız? Biraz bahseder misin?
Ya aslında çok hazırlanamadık. Yeni arkadaşlarımız geldi. Takımımız az kişiydik. Ee, yeni arkadaşlarımızın gelmesiyle çoğaldık ve yani daha yeni yeni antrenmanlarımıza başladık. Yani bence birinci şey olmasa da ikinci devrede bence çözeltiriz diye düşünüyorum işlerimizi.
İlk maç iki sıfır mağlup oldunuz. O maçta neler söylemek istersin?
Ee, bence yenebilmemiz gereken bir maçtı. Maalesef iki üç talihsiz olaydan yüzünden kaybettik. Ama ikinci maçta büyük ihtimalle çok zorlanmayız.
Evet, bu hafta da maç yapmadan geçiriyorsunuz, değil mi?
Hı hı.
E, neler söylemek istersin? Hazırlık süreci, ikinci maç için neler söylemek istersin?
Bence bu iki U on dörtte de başımıza gelmişti. İlk haftalardan bay geçmek bence iyi bir şey değil. Yani çünkü lige daha adapte olmadan boş bir hafta geçireceğiz. Ee, yani bence iyi bir şey değil ilk haftalarda bay geçmemiz.
Evet. E, ama bir hani kötü bir maç geçirdiniz, bir din, onu toparlama süreci olacak değil mi?
Yani tabii. Evet. İyi bir şey de o.
Yani kısmı oldu.
Kısmı da o. Bay geçmem.
Peki, başarılar.
Teşekkür ederim.